Herkese merhabalar. Bugün avatar videosu çekeceğiz. Avatar Frontiers of Pandora videosu. Yani Pandora, Avatar Pandora'nın sınırları. Böyle zor yükleniyor biraz.
Dinliyorum. Ne oldu? Ne oldu?
Ha. Geldi şimdi. Herhalde savaşacağız. Aynen savaşacağız. Bakalım. Allah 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 Allah. Allah. Bu nasıl 71 oluyor? Ama ben oyuna... Ne? Ölmüştüm ama ben. Dur. Bekleyin, ölmemiştim.
Olduğu için de söylemiştir hocam.
Olamaz.
Yalnız
<coughs>
Kadının duygusu tamamen budur, ben sana söyleyeyim. Kadını oradan getirtme amacı neydi? O işte terk edecek. Eğlenceli
Olamaz.
Sürekli demeyecek.
Bebito, aşkito, bebito, aşkito. Ha iyi. Daha 103 mermim varmış.
Ve kadına hiçbir şey olmaz.
Bir robot gitti, iki robot gitti, üç robot var. Güzel. İnsanlar yumruğumdan da mermiden de tek yiyor. İnsanlar hem mermiden hem de yumruğumdan tek yiyor. Ne yapıyorsun sana? Ne yapıyorsun sana? Vuracağım sana. Bakın arkadaşlar, vuruyorum. Right 3 ile öldü. Vurdum mermiyle. Tek yedi.
Haklı. Yani sen bu kadar Burada bir de araba geldi geldi mi gelecek.
Diğerleri de varmış.
Ya deme tarzına mı şaşırdın diyorum. O öyle değildir ya.
Şimdi ben şu öldürdüğüm robotlardan falan mermi toplayacağım birazcık.
Öyle anlamalıyız ki anlatabiliyorlar. Açıkça başka
Burada PlayStation 5 oyunu. Ne çıktı? Gorilla Mazine, bu ne? Gorilla Mazine ne ya? Oyunda hiç almadığım bir şey. Ve filmde varsa da unuttum ben.
O ne ya cidden avatar mı bir şey olmuş?
Aha, burada bir robot var. Öldürülen bir robot. Öldürülen bir robot var burada. Ben robota girebiliyor muyum ona bakacağım ya.
Evet.
Bakıyorum arkadaşlar.
Aha.
Uf, ama çok şey var.
Hoşuna gitmemiş bence.
Bu ne? Ben ne bunları niye yiyemiyorum ben?
Çok basit anlatmışsın süreci.
Çok fazla şey var çantamda.
Serkan söylemeden sen söyledin öyle mi? Hı. Kadını kestiyse bir şey değil.
Combat Exo var.
Hmm. İyi olmuş. İyi yapmış.
Azıcık kısa keseceğim videoyu ben. Bu arada.
Ama gerçekten savaştık. Bitti gibi düşünmüştüm ama onu şuradan düzelteceğiz. Evet, artık buradan ateş çıkıyor. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay.